Anaokulu öğrencilerimiz her sabah modern ve güvenli kampüsümüze heyecanla gelirler. Her birinin ayrı bir bahçesi olan sınıflarında, alanında uzman öğretmenleriyle kendilerini keşfetmeye başlarlar.
Neden kalbimizde adı var? Çünkü çok seviyoruz. Bizler de arılar gibi çok çalışkanız. Yaratıcıyız. Dünya için vazgeçilmeziz.
Çocuklar doğuştan meraklıdır. Misyonumuz onlara araştıran, sorgulayan ve yaşam boyu öğrenen bireyler olmaları için yeni pencereler açmaktır. Bu anlayışla öğrencilerimizi Çocuklar için Felsefe ve Yaşam Becerileri programımızla desteklemekteyiz. Ana dilin ve yabancı dilin eş zamanlı olarak ele alındığı eğitim sistemimizle öğrencilerimiz küçük yaşta dil yeterliliklerini en etkili şekilde geliştirme fırsatı bulur. Çift dilli eğitim sistemi sayesinde İngilizceye doğal bir şekilde maruz kalarak ana dili seviyesine yakın bir akıcılık geliştirirler.